KENTKART Kocaeli Ulaşım Kartı, Kocaeli ilindeki toplu taşıma araçlarını kullanmak için kullanılan akıllı kart sistemidir. Bu kart, hem fiziksel hem de dijital platformlar üzerinden kullanılabilir. Kentkart'ı kullanmak, bakiyenizi yüklemek ve mobil uygulama ile işlemleri yönetmek oldukça kolaydır. İşte KENTKART Kocaeli hakkında bilmeniz gerekenler ve kullanımı ile ilgili detaylı bilgiler. 1. KENTKART Kocaeli Mobil Uygulaması. Mobil uygulama indirme, Kentkart Kocaeli'yi mobil cihazınızda kullanabilmek için KENTKART Kocaeli mobil uygulamasını indirebilirsiniz. Bu uygulama, Android ve iOS cihazlar için mevcuttur. Uygulama üzerinden kart bakiyesi, yükleme işlemleri, QR kod ile geçişler gibi birçok işlem yapılabilir. Android için Google Play Store'un KENTKART Kocaeli uygulamasını indirebilirsiniz. iOS için App Store üzerinden aynı adı aratarak indirebilirsiniz. İkinci Kentkart'a para yükleme. E-Kentkart yükleme, Kentkart'a para yüklemek için mobil uygulamayı kullanabilirsiniz. Aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Uygulamayı açın, KENTKART Kocaeli uygulamasını açın. Kayıt olun veya giriş yapın, eğer bir hesabınız yoksa, kullanıcı kaydınızı oluşturun. Veya mevcut hesabınızla giriş yapın. Kart bilgilerinizi ekleyin, kartınızı uygulamaya tanımlayın. Yükleme seçeneğini seçin, para yükle veya bakiye yükle seçeneğini tıklayın. Ödeme yöntemini seçin, kredi kartı, banka kartı veya diğer ödeme yöntemleri ile bakiyenizi yükleyebilirsiniz. KENTKART dolum noktaları, mobil uygulama dışında, KENTKART dolum makineleri ve anlaşmalı banka şubeleri üzerinden de kartınıza bakiye yükleyebilirsiniz. 3. QR kod ile ulaşım geçişi. KENTKART Kocaeli'nin